Biz maalesef toplum olarak tansiyon hastalığına çok yatkınız. Yani ülkemizde tansiyon hastalığının demografik dağılımını gösteren birkaç tane önemli çalışma yapıldı. Kabaca şöyle söyleyebiliriz ki erkekleri ve kadınları bir araya aldığımız zaman, yani bütün ayırmadan 60 yaşından sonra her 3 Türk insanın ikisi maalesef hipertansif. Yani tansiyon yüksek. Tansiyon hastalığı çok ciddi bir sorun. İnsanları hem üretimden alıyor, hem sosyal hayatından alıyor, hem de komplikasyonları nedeniyle toplumumuza yüksek bakım maliyeti yaratıyor ve insanları sakat bırakabiliyor açık konuşmak gerekirse. Tansiyon hastalığında ben özellikle şu mesajı vermek istiyorum. Herkes gençken tansiyon ilacı neden kullanayım, tansiyonumu neden tedavi ettirim? Herkes ileri yaşlara bırakıyor. Sanki tansiyon yaşlıyken tedavi edilmesi gereken bir hastalıkmış gibi algılanıyor. Bu çok yanlış. Çünkü tansiyon hastalığının vücutta yarattığı yan etkiler, hasarlar, tansiyon ilacı alıp tansiyonunuzu normale döndürdüğünüz zaman geri gelmiyor. Yani tansiyon hastalığının sizde yaptığı kalıcı hasarlar devam ediyor. Sadece biz daha ileriye, daha fazla hasar vermesini engelliyoruz yaptığımız tedavide. O yüzden tansiyon hastalığımız varsa mümkün olduğu kadar çok erken yaşta tedaviye başlamamız lazım. Ve tansiyon hastalığını hastalarımız şunu kabul etmeleri lazım ki bir kez tansiyon hastalığına yakalandık mı çok büyük bir ihtimalle hayat boyu tansiyon ilacı kullanmak zorundayız. Hastalarımız bunu kabul etmekte çok zorlanıyor. Tabii ki belli bir grup var ki bu genç hipertansiflerin içerisinde, genç tansiyon hastaları içerisinde hayat tarzı değişikliğiyle, yani beslenme alışkanlığıyla, beslenme alışkanlıklarının değiştirilmesiyle, kilo vermeyle ve sporla tansiyonları kontrol altına alınabiliyor, ilaçtan kurtarabiliyoruz. Ama çok büyük bir kesimi genç hipertansif, genç hipertansiyon hastaların bu imkan maalesef olmuyor. Hastalarımız ilaç kullanmak zorunda kalıyor. O yüzden ileriki yaşlarda ortaya çıkan bir kalp ritim bozukluğu, bir felç, bir kalp yetmezliği, bir kalp damar hastalığının önemli sebeplerinden birisi daha erken yaşlarda ortaya çıkan tansiyon hastalığı yüksekliği. O yüzden tansiyon hastalığını tedavi etmek aslında biraz belki size abartı gelecek ama bir milli mesele. Çünkü nüfusumuz genç ve gittikçe yaşlanıyor. Ve bu yaşlanan nüfusun çok büyük bir kısmı da hipertansif. Eğer bu hastaları erken yaşta günümüzde şu anda tedavi etmezsek bu hastalar ileride tedavi etmek toplumumuza maddi açıdan çok büyük bir yük olacak. Yani insanların hem kendi sağlığı açısından tansiyonlarını tedavi ettirmek gerekiyor, hem de ileride milletimizin, vatanımızın bekası için tedavi ettirmeleri gerekiyor. Çünkü gittikçe yaşlanıyoruz, doğum oranlarımız düşüyor. İleride emekli sayımız çok fazla, çalışanımız çok az olacak gelişmiş ülkeler gibi. Bir de emekli olan insanlarımız üretmediği halde kronik hastalıklardan dolayı tedavi etmek zorunda kalacağız. Bütün bunlar bir araya gelirse Yani insanlarımızın hem kendi sağlığı açısından hem de toplumumuzun ilerideki ortak menfaati açısından bu kronik hastalıklarını çok önceden tedavi ettirip bu yükü, ileride oluşabilecek bu yükü torunlarımızın sırtından almamız gerekiyor. Günümüzün teknolojisiyle keşke öyle olsaydı. Tansiyon hastalığı bir grip hastalığı ya da bir zatürre hastalığı gibi değil. Hani ilacımızı alalım, bir süre kullanalım, işte iyileşince, işte örnek olarak konuşuyorum, ateşimiz düşünce, nefes darlığımız geçince, işte kırgınlığımız geçince bırakalım. Böyle değil. Tansiyon hastalığı maalesef günümüzün tedavisiyle baskılayıcı bir tedavi. Tamamen ortadan kaldırıcı bir tedavi değil. Kişi tansiyon ilaçlarını kullandığı sürece tansiyonu normal kalıyor. Tansiyon ilacını kestiği zaman tekrar tansiyonları yükseliyor. Günümüzün teknolojisiyle bu mümkün değil. Tansiyonu yüksek olduğu halde kendini iyi hisseden hastalar hayatının mutlaka bir döneminde tansiyon hastalığının komplikasyonlarıyla yüzleşmek zorunda. Daha önceden de söylediğim gibi önemli olan tansiyon hastalığını tansiyon hastalığının komplikasyonları olmadan tedavi etmek. Bu hem kişinin menfaati, sağlığı, çıkarı için hem toplumumuzun ilerideki menfaati için çok önemli. Yani eğer bir kişi tansiyon hastasıysa bunu mutlaka tedavi ettirecek. Eğer hayat tarzı değişikliğiyle ilaç tedavisinden kurtulamıyor ise de hayat boyu ilaç kullanmak zorunda. Bunun şu anki tıp teknolojisiyle başka bir çözümü maalesef yok.